Bu bunun içine yapışması lazım. Nasıl oldu acaba? Kalp yapsın. Herkese bir kalp yapsın. Harika.
6,5 yaşında otizmli bir oğlum var. Engelsiz Çocuk Evi ile de güzel bir tanışma oldu. Belediyenin en güzel bence hizmetlerinden biri. Öğretmen arkadaşlarıma, diğer velilerime de bu konuda ben bilgi veriyorum. Onlar da böyle bir hizmetin olduğuna bazen gerçekten inanmıyorlar. Yaklaşık 2 yıldır biz buraya geliyoruz. Bu hizmeti alıyoruz. Annemden sonra inanın çocuğumu bırakabileceğim tek yer burası. Özel evladı olan bir anne için gerçekten mükemmel bir hizmet veriyorlar. Ben bunu defalarca dile getirdim. Gerçekten çok güzel bir hizmet. Buradaki hocalarımızla etkinlik yapıyor. Bazen çocuğumun dersleri arasında boşluk oluyor. O arada hemen telefon edip bırakabiliyorum çocuğumu. Burada da sosyalleşiyor, keyifli vakit geçiriyor. Kapıdan bıraktığımda koşarak geldiğini hissetmek bir anne için çok iyi. Teşekkür ediyorum ben kendi adıma ve bu tarz etkinliklerin devamını diliyorum. Tüm kalbimle söylüyorum. Bir özel çocuk annesi olarak, bir veli olarak, bir öğretmen olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi iletiyorum.
Etkinlik çok iyi olmuş. Engelli çocukları düşünmek çok güzel bir şey. <laughs> Teşekkür ederiz yani Büyükşehir Belediyesi'ne.
Her türlü hizmetinden, öncelikle hijyeninden, öğretmenlerimizin sevgisinden, emeğinden, belediyemizin bize vermiş olduğu hizmetten çok memnunuz. Güzel vakit geçiriyoruz, eğitici, öğretici oluyor, sosyal oluyor diğer arkadaşlarıyla beraber. Güzel etkinliklerimiz oluyor. Bazı etkinlikleri biz evde yapamıyoruz. Buranın etkinlikleri sınırsız ve güzel oluyor. Bize daha önce yine oldu böyle doğum günü etkinliklerimiz. Böyle toplu olunca bizim için çok mutlu oluyor. Çocuklar çok eğleniyorlar.
Bu doğum günü harika olduğu için teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkür ederiz. Elinize sağlık.